T V yüz ekranına hoş geldiniz sayın seyirciler. Ana haber bülteninizde yurt ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Ben Kerem Seven. Ana haber spikerimiz Emre Buga iki haftalık bir izinde. Yerine ben sizlerle birlikte olacağım. T V yüz Haber Merkezi'nin hazırladığı, derlediği haberlerle sizlerle birlikteyiz. Hemen başlıklarımıza dönelim. Ee, düğünlerden vazgeçin uyarısı geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Artan korona vakalarında düğünlerin payı büyük. Konu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündemindeydi sayın seyirciler. Erdoğan bu dönemde düğünlerden vazgeçin dedi, detaylandıracağız. Bir diğer başlığımıza bakalım. Gençler de koronaya yakalanıyor. Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz'dan gençlere uyarı geldi. Genç korona hastalarının sayısının arttığını söyledi doktorumuz Kayıpmaz. Korona gençlerde de ağır gitme ihtimali olan bir hastalık dedi. Az sonra ekrana getireceğiz. Ve bir polis adliye haberi var yine başlıklarda sizlerle paylaştığımız. Polisi bıçakla kovaladılar. Göstericiler e, sivil polisleri bıçakla kovaladı. Polisler arkalarına bile bakmadan kaçtı. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir haber az sonra ekranlara getireceğiz. Bir diğer haberimiz ise işçileri, çalışanları ilgilendiriyor. Mesai saatine uymayan tazminatsız kovulur. Yargıtay milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir karara, emsal karara imza attı. Mesai saatlerine uymayan çalışanın tazminatsız kovulması haklı bulundu yüksek yargı tarafından ve bu başlıklarla T V yüz Ana Haber başlıyor. Evet, dünyada korona gündeminde neler oluyor hemen aktaracağız ama hemen hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı'nın açıklama yapması bekleniyor. Az sonra detaylandıracağız. Cumhurbaşkanı açıklama yaptığı anda ekranda olacak gelişmeler. Hemen dönelim dünya gündemine. Rus bilim insanları geliştirdikleri kovid on dokuz aşısının insan vücudunda virüse karşı bağışıklık geliştirdiğini iddia etti. İtalya'dan ilginç bir haberle devam ediyoruz sayın seyirciler. İtalyan belediye başkanı lüzumsuz maske kullananlara para cezası verilmesini istedi. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıklamalar yaptı. Ekrana getirdik. Ana haber bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler. T V yüz Ana Haber devam ediyor sayın seyirciler. Sırada düşündürücü bir haber var. Cani koca kıskançlık kavgasında iki çocuğunun annesini dokuz yerinden bıçaklamıştı. İfadesinde eşim arayanın kim olduğunu söylemediği için bıçakladım dedi. Sayın seyirciler, Yargıtay milyonlarca çalışanı ilgilendiren emsal karara imza attı. Mesai saatlerine uymayan çalışanın tazminatsız kovulması haklı bulundu. Evet sayın seyirciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan günlük Türkiye'nin koronavirüs tablosu ve bildirimi geldi. Hemen üstündeki cümleyi de sizlerle paylaşalım. Günlük en çok hasta görülen ilimiz Ankara. Türkiye genelinde son bir haftada zatürre oranı artan ilimiz olmadı. Ağır hasta sayısı ise halen yükselmeye devam ediyor. Birlikte tedbirlere uyarsak sonunda yenilen virüs olacak ifadelerini kullandı Sayın Bakanımız ve bugünün rakamlarına baktığımızda yedi Eylül iki bin yirmiyi görüyorsunuz. Bugünkü test sayısı yüz üç bin dokuz yüz yirmi beş, yine yüksek bir rakam. Bugünkü hasta sayımız maalesef yükselmiş, bin yedi yüz üç olmuş durumda. Bugünkü vefat eden sayısı elli yedi. Bugünkü iyileşen sayısı ise bin kırk yedi. Diğer rakamlara baktığımızda düne kıyasla hemen sizlerle paylaşalım. Toplam test sayısı yedi milyon sekiz yüz seksen üç bin dört yüz altmış dörde ulaşmış durumda. Toplam hasta sayımız yeni eklenen hastalarımızla iki yüz seksen bir bin beş yüz dokuz olmuş durumda. Toplam vefat sayısı altı bin yedi yüz otuz. Hastalarda zatürre görülme oranı aynı yüzde yedi nokta altı bugün de. Ağır hasta sayımız artmış görünüyor. Düne göre bin yüz on sekiz olmuş durumda. Toplam iyileşen hasta sayımız iki yüz elli iki bin yüz elli iki. yedi Eylül iki bin yirmi rakamları bu şekilde yansıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan gelen bilgiler sayın seyirciler sizlerle paylaştık. Hemen kısa bir ara vereceğiz. Ardından ana haber bültenimiz devam edecek. T V yüz Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bültenimiz burada sona eriyor sayın seyirciler. Yarın akşam on dokuz otuzda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.